Merhaba arkadaşlar, KukimanyaTV'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi emoji balonlarla slime yapacağız. Evet, gördüğünüz birbirinden güzel emoji balonlarımızla evet slime yapacağız. Şöyle sırayla göstereyim size. Birbirinden şeker emojili balonlarımız. Evet, patlatacağız ve içerisinden bakalım neler neler çıkacak. Evet, göreceğiz, bakacağız. Evet, hemen hazırlıkları yapıyorum ve patlatmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen büyükçe bir kase alıyorum yanıma ve makasımı da alıyorum. Başlıyoruz. Ve şimdi kesme zamanı. Evet, makasımı da getirdim. Evet, haydi karıştıralım. Neyin içinde ne var, nedir bilmiyorum ama bu emojiye gıcık oldum. Bakar mısınız? Çok sevimli. <laughs> Bunu kesmezsem olmazdı. Evet, bunun içinde duyuyor musunuz? Toz bir şeyler var arkadaşlar. Bakalım ne var. Toz değilmiş. Köpüklermiş. Evet, gülen yüzümüzden, şebek gibi gülen yüzden, evet, köpükler çıktı. Peki sırada ne var? Pembeyle devam edelim. İçinde sıvı bir şeyler var galiba. Pek bize ne olduğunu göstermeye bakar mısın sevimliliğine? İçinde sıvı bir şey var. Ama ne var bilemedim. Şöyle bir sıkalım. Aha. Arkadaşlar içinde tutkal varmış. Güzel. Tutkalımızı da bulduğumuza göre evet, bir güzel sıktık. Ve tatlı yüzümüzü de kenara koyduk. Evet, elimi sileyim. Şimdi devam. Evet. Sıra sende. Arkadaşlar içinde duyuyor musunuz? Toz bir şeyler var. Gerçi köpüklere de toz demiştim ama bunda gerçekten toz var sanki. Evet. Bakalım ne çıkacak senin içinden. Gerçekten tozuttu.
Gerçekten toz bir şeyler var demiştim sizlere. Gördünüz mü? Evet, sevimli yüzümüzün içerisinden gördüğünüz gibi bazı tozlar çıktı. Hologram tozu görebiliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hologramı gördünüz değil mi? Parlaklığından. Sanırım pudra ve mısır nişastası da yerinde. Evet, bu şebeğin içinde duyuyorsunuz değil mi? Sıvı bir şey var. Bakalım ne var? Tutkalımızı koyduk. Ne olabilir? Şampuan olabilir. Ohohoho. Ortalığı dağıttı bizim şebek. Evet, kokuya bakılırsa arkadaşlar içerisinde şampuan varmış. Duş jeli de varmış. Evet, saç kremi de varmış. Sıvı deterjan da varmış. Yok yok yani. Evet, artık bir güzel karıştıralım ve bakalım ortaya ne çıkacak. Evet arkadaşlar, slime'ımı hazırlayıp hemen karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun, daha doğrusu slime'ımızın son hali. Biraz minik bir slime olmuş ama şöyle bir zoom yapalım. <clears throat> Bakalım güzel bir balonumuz olacak mı?
Evet, ilk denememiz başarısız oldu. Ama yılmak yok. <clears throat> Evet <clears throat> arkadaşlar, ikinci denememiz <laughs> fiyaskoyla sonuçlandı. Şimdi üçüncü deneme. Bu sefer başarılı olacağız diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Gördünüz mü? Başarılı olacağımızı söylemiştim. Evet. Şimdi bir güzel patlatalım. Güzel. Bunun üstüne güzel bir gül iyi gider, öyle değil mi arkadaşlar? Buyurun efendim. <clears throat> Bir tane köpük firar etti. Hemen onları da yakaladım. Evet. Harika oldu. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet, videomuzun sonuna doğru şöyle yine ay çöreğinden yapalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine yapıştı. Ve videolarımızı likelayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle bir elime yapışmadan kalsa. O zaman 3 parmak, 2 parmak. Evet, maalesef yapışıyor.